Evet arkadaşlar, işte beklediğiniz bisiklet. Tanıtın, tanıtın, tanıt abi, tanıt abi, tanıt diye kafamın etini yediğiniz bisiklet 062 Carraro karşınızda ve sahibi Göktan. Göktan Bey nasılsın?
Evet, iyiyim. Bisikletimden de memnunum. <laughs> Herkesin gözü ortada.
<laughs> Harikasın oğlum. Ulan oğlum zaten bu bisikletten memnun olmayacak adam bisikletleri arasında fiyat performans bana göre en iyi bisiklet.
Evet.
Hani fiyatına göre en iyisi. Tabii sana bilmiyorum artılarını eksiklerini söylersin. Bu kadro benimkiyle aynı. Aha benimki de burada. Benim külüstür. Vallahi bu çok iyi. Şey izleri de çok iyi. Bunun alın borusu sanki benimkine göre daha mı küçük? Baksana bir.
Neyi?
Bu alın borusu var ya bu.
Evet, daha kısa.
Daha kısa değil mi? Bak arkadaşlar maşanın geçti alın borusu bu daha kısa. Buradaki kaynak izleri daha iyi.
Aslında bunda değil, senin kadronun boyutu 56.
Ha, ondan dolayı mı oluyor?
Evet, ondan dolayı kuş takımını biraz uzun yapıyor.
Ha, yani şimdi bu 56 olsa bu da mı uzun olacakmış?
Evet.
Vay be. Bu 50 santim arkadaşlar. Senin boyun kaç?
Evet, 1.70. Kısa mı?
Aa, biraz kısa gelmiyor mu bu?
Hayır. Aslında tam.
52, 52 neyse tamam neyse.
Benim bacak boyum biraz kısa.
Kabloları da içinden geçiyor gördüğünüz gibi. Bir farkı yok ama maşası karbon arkadaşlar. Zaten hafifleten en önemli özellik bu. Benim en sevdiğim parça karbon olması. Gene aynı aero sele borusu, aero nesi aeroysa. Şimdi dostum sen bundan şikayetçi misin?
Hem de çok. <laughs>
Bak gördünüz mü arkadaşlar?
En büyük şikayetim.
En büyük şikayet bisikletteki maalesef benim de şikayetçi olduğum tek alan bu lanet olasıcası 400 gramın üstünde olan sele borusu. Yapacak bir şey yok. Bunun karbon yapacak bir şey yok. Gidon boğazıyla gidon benim bisiklete göre farkı arkadaşlar FSA marka. Benimki XLC. Bu FSA biraz daha kaliteli. Kaliteli mal. Birazcık daha böyle görüntüsü hoş, güzel. Ve en güzeli de tabii yani şu sele of be, of be, of be fizik ya. Fiziğin hangi böyle şeydi bu?
Fizik Antres R7.
Antres. R7. Nasıl? Yani acıtıyor mu?
Acıtıyor fakat performans olarak çok iyi ve hafiflik olarak.
Değil mi? Vallahi arkadaşlar sele efsane ya.
180-200 gram falan herhalde.
Çok efsane ve hafifmiş. Bakın 180 gram falan. Zaten bisikleti bu da hafifletiyor. Ya efsane bir sele ya. Fizik yani helal olsun. Var ya sen kısalttırma yaptırın mı?
Evet.
O olduğu gibi değil mi?
Hayır.
Orijinal.
Evet.
Benimkine baksana bak. Benimkinin haline bak. Şey gibi açılmış.
Bunda biraz uzun kullanmışlar.
Benimkini de arkadaşlar uzun kullanmış. Ha, onu da söyleyeyim. Ben size anlatmıştım. Bakın bunlar çok kibar. Orijinali bile böyle. Nasıl? Gidon sargısını anlasa orijinal mi?
Gidon sargısı şu anda orijinal değil.
Orijinal değil, anladım.
Fabrika yanlış göndermişti. Biz de fiziğin Bargel modelini sardık.
Normalde üstünde fizik vent oluyor.
Fizik orijinali gelen.
Evet.
Vites geçişleri nasıl? Sert mi? Yumuşak mı? Böyle
Sert yumuşak olması kablonun kullanılan kablonun bütün olması veya parça parça olması halinde değişiyor.
Hı.
Fakat bunda çoğu parça bütün olmasına rağmen kabloları Shimano kullanıldığı için tamamen yumuşak.
Yumuşak değil mi?
Evet.
11 vites değil mi?
Evet.
2 çarpı 11. 105 setimizi de şöyle gösterelim arkadaşlar.
Ben biraz pis kullanıyorum ama idare edin.
Yok daha artık onu yapacak bir şey yok canım.
<laughs>
Onu şeyi yap. Yağlı zincirler biraz fazla yağlı değil mi?
Çizik falan değil bunlar. Şöyle ben tatilden geldim. Tozlanmış bayağı.
Yağ oranı yani yağ bu kadar mı olmalıdır? Sen arkadaşlarımız bilgi amaçlı. Yağları bu kadar böyle yağlı mı olmalı zincirler?
Benim zincir normalde o kadar yağlı değil. Fakat KMC'nin olduğu için rengi de biraz koyu.
KMC zincir.
Evet.
Orijinali buydu değil mi?
Orijinali.
Heh. Shimano onu 105 diye verirler diye düşünüyorum. Arkadaşlar 52'ye bakın yazıyor burada 52-36 görüyor musunuz? 52-36'ya 11'e 28. 11-28. Şimdi bakalım bundan şikayetçi misin? Yokuşlarda %8'lerde bacak nasıl oluyor?
%8'de çok problem olmuyor. Fakat %12, %13'e çıktığı zaman
<laughs>
daha fazla güç gerektiriyor.
Yani sert kalıyor arkadaşlar. Bacağı da çok uzun. Arka aktarıcının bacağı da gerçekten çok uzun.
Bir de şundan bahsedeyim.
105.
KMC zincir kullanmalarının diğer sebebi Shimano zincire göre daha uzun ve daha uzun süreli ve daha dayanıklı olması.
Ha. KMC zincir daha dayanıklı yani.
Evet. KMC'nin bu modeli. Modelin adını unuttum ama.
Hangi modeliydi artık ama 105 gördüğünüz gibi arkadaşlar 105, 105, 105 KMC viteslerde ve frenlerde 105 yani bisiklet şöyle göstermiş olayım. 105 frenler.
Bu Aero.
Nasıl? Ha, aero. O nasıl oluyor lan?
Bak. Bu içeride.
Aa, doğru lan. Bakın görüyor musunuz? Bu yukarı bakıyor, benimki aşağı bakıyor. Ana. Bisikletin en sevdiğim parçaya geliyorum. Tabii ki de jantları. Benim Allah'ın belası 2.3 kilo. Vallahi bak 2.3 kilo biliyor musun? İşte Team Vision.
Vücudu da çok güzel.
Bak Vision Team 30. Ya harika bir jant ya. Ya mükemmel bir jant ya. Bisikleti en önemli parçası bak. Bazı bisiklet satanlar jantları dandik verirler. Bu harika bir jant ya. Mükemmel bir şey. Vision göbekler. Telleri aero mu diyoruz biz buna?
Evet.
Bu da aeroymuş arkadaşlar. Bakın teller ince bakın. Görüyor musunuz? Yuvarlak değil. Oy anasını satayım ya. Arkadaş ne kadar güzel bir... Ondan dolayı hafif de olabilir. Şu jant telleri bile. 20 tane mi jant teli önde? 7, 17, 18 tane.
Evet.
Arkadaşlar 18 tel çıktı. Ben 20 tel beklerken 18 çıktı. Çüş.
Ya inanılmaz bir şey ya. Arkası 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, yani 24. Tamam, bu tahmin ettiğim gibi 24. Arkası, önü 18 arkadaşlar. Arkası 24. Anladınız mı arkadaşlar? Göbek Vision. Önde Vision. Ön 18, arkası 20. Bir de benimkine bakalım. Allah aşkına.
<laughs> Yavaş yavaş.
Allah aşkına. Allah aşkına sinirim bozuldu.
<laughs>
Sinirim bozuldu, kapat. Allah aşkına kapat. Allah aşkına. Vallahi var ya. Bunun fiyatına gidin bakın bak. Bak gidin bakın. Bisikletin zaten yarısı bunda. Şuval ve One lan. Benimki gibi. Benimki de kötü kötü değil. Lugano gene Allah bereket versin de. Bununla kıyaslanamaz asla. Kıyaslanamaz. Lastiğin şekli, şemali böyle bir 25 cm bu.
Evet.
Şişko gibi duruyor böyle. Şey gibi duruyor, anladın mı?
Yanakları yumuşak ya. Yanakları
Ha. Değil mi? Sanki 28 gibi duruyor ve şişik olunca.
şişik. Ya ince olunca zaten genelde şişik oluyor yanakları.
Hı hı.
Daha konforlu oluyor.
Vay be, helal olsun arkadaş. Gerçekten. Kaç lira? Hadi söyle.
Lastik yaklaşık 500 lira civarı tanesi.
En ucuzunu söyle. Bir yerde ucuza bulsan. Da Allah en ucuzunu söyle.
En ucuzu 350-400.
300'ü yok mudur la?
Ya
Oğlum 300'ü yok mudur ya?
3-4 sene öncenin vardır.
<laughs> Dolar oldu ya, euro oldu ya 8. Arkadaşlar ciddiyim. Ben minimum bulursanız, ballıysanız, bak ballıysanız bu lastik 300'e bulursunuz. Ballıysanız. Normalde satış fiyatları 400'de 350.
Biraz kayıyor ama olsun.
O da olsun zaten. O suda olur.
Yani mükemmel.
Normal kuru viraj yaptın.
Hiç ben Kocabeli mesela 110-120 ile hiç fren yok. Çok rahat inebiliyorum. Arabaları çok rahat sollayabiliyorum.
Orta göbek de aynı olması lazım. Orta göbek, ha press fit mi?
Orta göbek. Hı?
Ha press fit değil, tamam aynı şey. Orta göbekte arkadaşlar kaç biliyor musun lan? Orta göbek ne olduğunu biliyor.
Vallahi markasını hiç araştırmadım onun var ya.
Vardır ya.
FSA'nın olabilir belki.
BBR 60 kaç lan? 105 set mi oluyor? Ultegra mı oluyordu ya? Neyse.
105 oluyor yani.
105 olabilir arkadaşlar. Orta göbekte 105 olabilir.
105'in eskisi.
Şimdi bakın görüyor musunuz? Burada iz pek belli olmuyor. Ha, bunun furş takımı neymiş?
FSA, bu da FSA büyük ihtimal ama bu
Benimki FSA değildir abi. Benimki var ya dandiktir ya. Furş takımı da FSA.
FSA contalı FSA bu.
Oo.
Su geçirmiyor.
Contalı FSA su geçir. Aa! Ay 9,5 mu?
Bak. Şu anda öyle.
Of be. Ağır ağır. Ay hafif ağır arkadaşlar. Yemin ederim hafif. Fabrika 9,5 mu? Pedallarla mı daha iyi 9,5?
Pedalsız,
Pedalsız kaçtır?
suluksuz, suluk tutucusuz
9,5.
8.8 mi öyle bir şeydi. Benim pedallarım var. Yaklaşık 400-500 gram falan pedallarım var. Sele borusunu çıkartınca tamamen her şey değişiyor. Yaklaşık 8.2'ye falan bile düşüyor yani.
Evet lan, doğru söylüyorsun. Pedallar 400-500 gramsa düşünün, önemli bir hafiflik.
Aynen öyle.
18 tel. Bir de aero tel ha. Teller de aero. İncecik, hızlı gitsin diye.
Ve istersen hub'ın muydu, öyle bir şeydi sanırsam.
Benimkileri göstermeye utanıyorum ya. 6,5.
6 taksit.
6 taksit. Güle güle kullan.
Teşekkür
6 bu taksitte 6,5. Küçük bir yerde oturuyoruz arkadaşlar. Yani belli kısıtlamalarımız var. Herkes de bisiklette yok. Böyle yarış seviyesinde. Herkes böyle genç arkadaşlarımız da pek bulunamıyor. Ama maşallah var. Kendini adadı, şey yaptı. 15 yaşında da böyle güzel bir bisiklet sahip oldu. İnşallah rakiplerini de geride bırakır ve çok başarılı olursun.
Teşekkür ederim.